Beyazları gördünüz değil mi?
Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Ertan abinin yanına geldik. Kuşları çekeceğiz, beyazları.
Evet. Tırnakları görüyor musun Arap dişinin tırnakları? <laughs> Bunun yavruları şu anda oynuyor.
Maşallah.
Yana dönüyor bir Arap yavru uçuruyor. Bugün çok güzel.
Ertan abi biraz kendinden şöyle kuşlarından.
He.
Ertan amcayı tanıyan, tanımayan yok zaten.
Aynen.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ertan amca kısa bir seni tanıtsak gene tanımayanlar için.
Vallahi tanımayanlar için gene de tanırlar da. Doğma büyüme kuşçuyuz. Vallahi bu işin hastasıyız. Beyazlarla da biraz ön plana çıktık ha bunlar dişilerimiz. Beyaz dişi.
Maşallah abi, on numara kuşlar.
Evet. Bunlar da şimdi yukarıda genç yavrular var. Görürsünüz uçuyorlar havada. Başlayanlar da var. Bayağı başlattığımız var.
Maşallah arkadaşlar. Maşallah gelsin.
Bayağı başlayanlar var ha. Bunlar da dişi.
Maşallah. Kuşlar antik arkadaşlar.
Şu erkeğimiz de çok güzel.
on numara kuşlar.
Bak bunun yavruları da başladı. Bıyıklı, takkalı. Bunun yavruları da şu an başladı. Bir Arap dişi gösterdim değil mi?
Maşallah.
Evet. Bu yanar dönerler Araplar zaten aynı kuşlar bunlar. Bu Arap dişi de aynı kuşlar bunlar. Bunlar da yanar dönerler Araplar. Bunlar da biliyorlar. Bunlardan da çok uçurduk. Halen var başlamaya. Şu an bir yanar döner yavrusu uçuyor. Çok güzel on beş on altı takla. Ha bu da kör erkek.
Kuşları bilen biliyor arkadaşlar.
Geçen sene işte Belçika'ya giden yanar döner dişinin babası o da. Bu Araplar yanar dönerler de çok güzel. Beyazlar dışında. Bir de bozlarımız var. Bozlardan ben. Bozlarımız da çok eski bozlardır bunlar. Bu da dişi boz. Bunların da başlamış yavrular var hepsinin şu an.
Maşallah.
Gelsin oğlum yavrular. Gel. Bunlar üçüncü ağız oldu. Bayağı yavru aldık bu sene maşallah. Bunların iki büyüğü de uçuyor şu anda havada. Bunlar bozların yavruları işte. Fazla da damızlığımız yok. Yavrumuz çok ama. Bakın ben yukarıdayım. Gelin.
Tamam abi. Kuşlar gözüktüğü gibi.
Güneş böyle arkadaşlar. Beyazları bütün dünya biliyor arkadaşlar. Kuşlar antik hepsi.
Şimdi kupada kırk tane elli tane atlayan kuş var abi. Bir çalışan indiriyor, dört metreden alıyor, iki metreden alıyor.
Yirmi elli santim alıyor.
Lan atlıyor.
Allah sizlerden razı olsun. Şurada uçan genç yavrularımız var. Bunlar başlamış yavrular beyazlardan. Bunları da görebilirsiniz.
Benim arkadaşım, benim arkadaşım var abi.
Bu senenin şampiyon.
iki bin yirmi. Adil Kayabaşı'nın orada. iki bin yirmi. Arkadaşlarımız uçurdu. Kuş benim. Kupayı kazandık.
Gele kazanırdı.
Vallahi kazanırım.
Geçen sene çok abi Erkan abi ne kadar da olsa
Kazanırım.
Yeni yeni kafayı kaldırıyor iki gündür.
sevmiyor değil mi?
Biraz o bak yüksek uçar, atımları çok güzeldir o boz yavrunun. Şimdi gruptan ayrı uçar o bak. Hiç gruba girmez. Ama o yerdekiler kalkmasın iyi.
Çek çek.
Teke düşmüşleri göster. Bak orada teke düşmüş yavrular var. Tek tek uçuruyoruz onlar işte. Boz yavru var ya harbiden güzel var. Bak hiç kuşa girmez. Bak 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 daha kafayı yeni kaldırdı. Adi var ya. Atma. Bak, bu grup aynı normalde. Bak dört beş dakika yapıyor.
On lira bekliyor.
Boz erkeğe versene oradan be. Boz erkeğe versene şu kestiğim boz erkeğe.
Perçemli olan mı?
Kestiğim boz erkeğe altta bak.
Yüz olan.
Uçanın diye bunu korktuk da kestik. Atmaca saldırdı baya. Şimdi biraz önce uçan boz da onun büyüğü var istiyor.
Atmaca sıkıntıymış ya bu aralar. Çok pişirmiş ha.
Şu ayrı uçar dedim ya bak aralarında yok.
Neler yaptı ya? Vallahi aşağıya gelmiyor. Allah'a şükür de. Yavrular yeni.
Yeni kepte Murat Canlı'nın kuşu.
O olabilir. Atmacayı diyorum abi. Aktaş'ın o yukarı konan var ya.
Kardeş silahla geziyoruz burada.
Maşallah.
Aynen alıyordu abi köyde. Acımıyordu.
Baksana atmacaya vermemek için.
Koca kuş geldi kirli perçemliği bir aldı yavruyu. Saydırdım arkasından. Hop kavakların üstüne bıraktı beni. Bir gittim çaya düşürdüm. Çayın dibine düştüm. Baktım. Kuşun kalbi şu kadar bir şey zaten.
Değil mi?
Korkudan mecbur. Ya elinde ölüyor ya da giderken havada ölüyor.
Şimdi on beş tane verdik ya. on beş tane abi.
Normal.
Bir o kadar da belki saldırmıştır. Yani yok bir güne değil.
Kardeş silahla biz vurduğunun umurunda olmadı değil mi?
Öyle öyle.
<laughs> Değişiyor kuşuna göre.
Çünkü şu neci?
Sen ne lazımsın birader? Allah razı olsun.
Bozu
Allah razı olsun. Sen gel yeter babacığım.
Nasıl?
Tamam diyoruz.
Kuş çok yattı oğlum içinde benim.
Aşağı aşağı vuruyor ya.
Kapat öbürlerini çıkar.
Şimdi çalışmayan belli oluyor işte. Evet vallahi. Ah yarabbim.
Ağır ol.
Yavrusu bir şey olmaz değil mi?
Dolar kafam takıldı ya.
Yana döneri kuyruğu gelince cayırtılır.
Kuyruğunu bekliyoruz zaten.
Orada kendine bak şey alıyor ha bu. Kafaya bak maşallah maşallah maşallah. Ee, maşallah. Şuna bir yakışıyor olacak ha.
Bozu bugün bahsettim ya.
Ee, ee, maşallah nasıl atladı böyle?
Boz daha bugün kafayı dikti ama atmaları çok güzel. Yüksek uçu mu çok güzel. Oyundan mı çıkar bulut. Bu, bu bozlar böyle. Oyuna gelir hemen bulut açacak kendini.
Maşallah. Ölüyorum dedim ya. O dönem de cahil. Kuyruğu var on gün on beş gün sonra.
Yanar çok küçük. Boz yavru bak sabahkine göre bile nasıl değişti fark ettin mi? Sabah böyle değildi bak. Yine üstüne koymuş.
Bunları bilgisayardan
Bunların annesi bu.
Yumurtlarsa inşallah bir çift yavru.
İnşallah.
Bunları ben çok sevdim. Bunların yüzünden, arkadaşların yüzünden ayıramadım kendimi.
Bu Arap hiç uçmadı bak.
Diyorum ya arkadaş yok dedi.
Nerede? Ben sana söyle.
Çıtırdı yeni.
Aynen daha yeni yeni.
Kalenin oraları şey. Çek, çek.
Çektim.
Bak bak bak. Hop. Aferin, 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 aferin.
Onu da senin şeyle şey yapıyor. Yine yine.
Maşallah.
Vallahi helal olsun. Hazır oğlum ortağı Bir günde nasıl değişiyor biliyor musun?
Ee, ne güzel. İşte.
Öyle diyorlar yani.
İyi. on yıl, on yıl sonra, on beş yıl sonra maşallah. Ertan abi.
Şu anda beyazlardan sonra en önemli kuşlarımız şunlar işte. Gökler yok mu şunlar?
Onu da bir şey yapalım ya.
Bu erkek, bunun iki yuva küçüğü.
Farklı mı?
Bunların ikisi de süper oynadı. Bunlar çok değerli kuşlar var gökler, süper. Aslan'da yavruları var mı yani?
Bak iyi de kuşçuymuş senin de. Evet evet. Şey yap.
Damızlığımız az da yavrumuz çok.
Adam.
Uçuruyoruz ya.
Aynen abi.
Yani damızlığımız az yoksa çok damızlığımız yok öyle. Ama yavru çok. Yanar döner de iyi oldu. Elini yavrusu günde bir sefer olsun.
Kuşları da damlarda büyüyor.
Oh. Yandım ben vallahi. Hepsini uçuracağım ha. <laughs> Seviyorum, seviyorum. Vallahi seviyorum. İlk günkü gibi.
Ürünün hepsini mi aldı atmaca yoksa yarısını mı aldı?
İki tane mi üç tane mi ne vardı onlar da.
Yarısını aldı.
Abi o atmaca sıkıntı ya. Çok çeken olur bu sene. Vallahi.
Yo ben ateş ederek ürkütüyorum onu. Serkan caydıramadık değil mi bunu? İki sene sıkıyorduk kaçıyordu.
Şey abi o.
Bu var ya dönüyor giriyor ama aldırmadım.
Ak, Aktaş'ın oraya en yüksek binaya konuyor.
Yine aklını aldım yani.
Odur bence.
O üç senedir orada.
Geçen sene he.
Üç yıl oldu o.
He. Bir gidiyor bir geliyor. üç beş ay kayboluyor geri geliyor.
Doğru.
Ben caminin oradan döndüm. Tam camiye doğru.
Şu, şu kirli bu kirlilerin yavrusu mu?
Evet.
Atmacayı gördüm. Sizden bir numara yok. Oradan koşarak gelmeye başladı.
Bendekilerin aynı. He?
Falan yapıyorum bir taraftan. Hani diyorum niye
Şöyle bak nerede aynı.
Bir silah arıyorum. Ben silahı nereye koyduğumu kaybettim.
sıkmıyorlar diye. <laughs> Silah arıyorum.
Nasıl aldım?
Onlar
Bu da uçuma girecek bunlar işi kardeşimle.
aynı.
Anneleri de çok güzel onlar.
Yumurtluğuna sığırdı mı?
Bak şu dişi onların annesi o yavruların. Tüye de girmişim. Bu, bu mevsimde tüy. Bu da talihli dişi. Dişiyi görüyor musun?
Maşallah.
Tüye ne, ne iş tüye girmiş?
Beyazlarda da var abi.
Tüye giren mi? Abi erkeğe dişi ayırmak lazım artık. Yeter.
Kanatlarını atmaya başlamış.
Yeter yeter. Değil mi? Tüye gir.
Şu anda.
Sefer. Seyrettin sabah.
Süper abi. Vallahi süper.
on bir on iki takla mermi gibi rap ta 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 rap ta ta on bir on iki atma, gezme, yüksek uçma her şey on numara.
Süper. Atış atışına atışına. Ha.
Maşallah.
Kime istiyorsan ister Belçika, ister Fransa, ister Keçiören'de, ister Yeni Doğan'da kime veriyorsan ver. Şu kuşun arkasında erkek kardeşi, yuva kardeşi o da çok güzel. sekiz dokuz takla da yukarıda ama kuşa dayanıyor. Bu yere giriyor. O havada ama kuşa dayanıyor. Anladın mı?
Erkeğin de çok güzel atışları var. Çok güzel atışları var.
Erkeğin de atışları çok güzel. Bu ikisini uçuran adam damızlık yapmaz, uçursun. Damızlık istiyorsa damızlık çok var.
Evet.
Ama hazır uçacak kuşu damızlık etmesin, yazık yani değil mi kardeşim?
Yani tabii.
Bunu bunu uçursun ya.
Gözüyle görür. Ona göre.
Buraya kadar getirmişiz yani.
Aynen öyle abi.
Niye kesip atsın, uçursun. Ana baba var, tam nasıl sıkıntı yok.
Eyvallah.
Şükrü.
Anahtar mı oğlum da?
Benim gök var orada bir tane dişi.
Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Teşekkür ediyoruz.
Koyu olan.
Hoşça kalın.
Yazı verin. Bakın da abi.